10 saattir yatıyorsun. 10 saattir. Bak abla özlemiş seni, kalk. Abo. <laughs>
Minnoş. Kız. Fazla oynayınca böyle yorulursun işte. Minnoş. Çok da yedi, karnı da şişti. <laughs> Gümüş. Gümüş. Uykucu.
Minnoşum, çok uyudun sen, hadi kalk. Gümüş. Kızım saatlerdir yatıyorsun, kalkar mısın? Rahat bırakmayacağım. Kalk. Pişt, gülen surat.
Uykun mu geldi senin minnoş? Yoldan geldin, yoruldun.